Hava sahaları ve karasuları İzmir'e kadar geliyor. Onların karasuları var. Bunlarla sınırlı değil diyor ve şöyle bir bilgi veriyor. Rum Patrikhanesi ve Heybeliada Ruhban Okulu çok hareketli diyor.
Bu yeni bilgi mi bunlar?
Yeni yeni şu anda oluyor bu. Şimdi verdiği bilgi şu.
Hiç kamuoyuna yansımayan şeyler de onun için söylüyorum.
Hayır, yansımıyor. Ama bu işleri takip edin zaten. O çünkü bu konuda yani müthiş bir şekilde çalışma yapan. Şubat ayında bütün bir Şubat boyunca Patrikhane ve Helenizm trafiği sürdü diyor. 6 Şubat'ta diyor dini bir etkinliği bahane ederek geldiler. Ayinin ardından Heybeliada Ruhban Okulu'nda okulun yeniden açılması için Büyükelçi ve Başkonsolos düzeyinde kişilerin de katıldığı Halki Heybeliada İlahiyat Okulu'nun yeniden açılması için Ekümenik Patriğin çağrısı konulu toplantı yapıldı. Yani hem diplomatlar geliyor, hem büyükelçiler geliyor, hem bilmem şeyler geliyor. Böyle bir şey.
Nasıl oluyor? Mesela Heybeli bir ara Türkiye için herkesin üzerinde konuştuğu, makaleler yazdığı, manşetler attığı bir konuydu.
Evet, bitti.
Şimdi değil ama bakıyoruz yine alttan alttan.
Öyle gündem değişiyor. Şu anda mesela verdiği bilgiler çok önemli bu anlamda. Çünkü aynı anda birçok yer hareketli de haberleri olsun yani genç arkadaşların en azından. Şimdi diyor bu şu an itibariyle şu gün yani. Dünyanın her yerinde Pontus soykırım toplantıları yapılıyor. Her yerinde. Ondan sonra Ermenistan başlayacak zaten. Yani Ermeni meselesi başlayacak. Pontus ama müthiş moda şu anda. Ve şimdi tam böyle bir dönemde 9 Şubat 2018 geçen ay İstanbul'da Zoğrafyon Rum Lisesi'nde 8. kez Uluslararası Koro Festivali yapıyor. Bütün aklınıza gelen Pontus dernekleri orada. Bütün dünyadan ama bakın. Öyle buradan falan değil. Ve öyle bir şey ki Pontos News diye bir şey var. Haber sitesi var. Yani o kim bazı AHEPA Pontoslular Derneği, American Hellenic Educational Progressive Association, Oraya Castro Pontuslular arkadaşlar ve Birliği, Kuzey Yunanistan Pontuslar Evi, Lagada Pontuslar Derneği, herkes oradaymış. Yani böyle bir şey ve hiç haberlerde yer almadı. Şimdi önemli habere geleyim burada. 7 Şubat'ta 2018 geçen ay Amerikan Temsilciler Meclisi önce yani STK'lar yola çıkıyor. Böyle Pontuslar Derneği yok bilmem ne filan bir sürü böyle toplantılar yapılıyor. Ondan sonra birden Temsilciler Meclisi'ne iki tane Rum kökenli adam, biri ya da kadın, Caroline Bolscher Maloney ve bu Cumhuriyetçi. Demokrat Parti'den de pardon bu Demokrat, Cumhuriyetçilerden de Michael Bilirakis. İki kişi çıkıyor. Bir rapor veriyorlar. İkisi de Temsilciler Meclisi üyesi.
Ve diyorlar ki Helenik suçlarla mücadele kongresi yapacağız. Allah. Suçlu kim? Türkiye. Bakın bu da çıktı. Uluslararası Mahkeme de kuruluyor Türkiye için. Şimdi de Helenik Suçlarla Mücadele Kongresi ve diyorlar ki Türkiye'deki ekümenik patriğin hak ve din özgürlükleri ihlal edilmiştir.
Yakında bu konular CNN International'da da haber olmaya başlar.
Hemen her yerde.
Sonra da başka süreçler başlatılır.
738 sayılı karar tasarısında çıkardılar diyor. Teşekkür ediyoruz şeye de, Bojidar'a da bunların hepsini devamlı olarak takip ettiği için.
Ne diyecek, ne yapacağız şimdi? Bu da sizin mi?
Bu da benim de, doğru.
Şimdi bunlardan hareketle ben şunu sormak isterim. Şimdi
Bunların ayrıca parti politikalarıyla ayrışan hiçbir şey olmadığını da söyleyeyim.
tamam, şu açıdan sormak istiyorum sizi.
Buyurun.
Bir sol sosyalist insanın tarihte bugün Ermeni soykırımı başladı. Katledilen Ermeni vatandaşlarımızı anıyoruz.
Evet.
Bir tweetiniz var size mi ait?
O bana ait değil, o üretilmiş bir tweettir. Ancak Taksim'de Ermeni soykırımı yürüyüşü başladı diye bir tweet var. O bana ait. Yorumlar.
Yasal sürecin
Bağlamda buna ilişkin son sorum. Mehmetçik'ten insanlık dersi tweetiyle böyle bir verilen haberi eleştiriyorsunuz.
Evet.
Sadece utandım izlemeye bile diyorsunuz.
Evet.
Yine Kutulamere ile ilgili bir tweetiniz var yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Şimdi bu toplumun neredeyse tamamının değerlerine değer verdiği Mehmetçik gibi konularda yani bunları eleştirmeniz bir siyaseten size handikap değil mi?
Ama orada eleştirim Mehmet şöyle siyasetten en doğru şey yok.
Ya biraz sert bir bakış açısı değil mi en azından?
Ben siyasetçinin